Şaraplar ve kadınlar, nereye gittiğini bilmeyen adımlar. Hmm, Yine kendimi dağıtacağım. Gelip kurtar hadi beni gün batımında. Şaraplar ve kadınlar, nereye gittiğini bilmeyen adımlar. Yine kendimi dağıtacağım.
Son iki üç. La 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 la.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana söndü yüreğim.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Gözümün önünde artık yalnız aşkla dön gel, yat gel benimle aşk.
Yok artık o yok. Öldü öldü.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana.
Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar. Yürüyorlar karanlık dar sokaklarda, işlenen tüm suçlar üstüne kalacak. Adaleti sağlar.
Bir daha bir daha hadi bir daha bir daha. Bir daha bir daha hadi bir daha bir daha. Kıvır oyna durma kalk.
De gerçekten sevdim. Ondan sonra öküz gibi gittim ona. Benden uzak dur. Ben sana göre değilim dedim. Onun için vur bana bir tane. Vur hadi vur.
Omuzumda ağlayan bir sen, çok isterdim.
If you want to go, I want you to know it's okay.
I was all alone on my own. It's